Hepiniz inanılmaz ötesi bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir son videoya gelen like'lara bakalım. Ne durumdayız ya? Aylar sonra video attım sonuçta ve başlıyoruz artık, gidiyoruz. Son videoya kaç like attınız bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten beklemiyordum bunu. Neredeyse bin like olmuş. Yani bir aydır falan video atılmayan bir kanala bu kadar güzel yorumlar ve bin like'ı gerçekten beklemiyordum. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoda iki bin like'ı beklemiyorum. Zaten yapamazsınız arkadaşlar. İnanılmaz bir paket açılımı. Daha videonun başına inanılmaz bir paket göstereceğim ama kanalda hiç aktiflik yok. Yani iki bin herkes like atabilir mi? Ekrana tıklayıp şuradan like atın ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Yani beni YouTube tarihinde hep çok şaşırtmışsınızdır. Yapamazsınız dediğim her şeyi yapmışsınızdır. Bakalım bugün bu video iki bin gelecek mi? iki bin gelmese de çok hızlı bin gelecek mi? Hızlı olacak mı yani? Şaşıracak mıyım ben? Video yayınladıktan sonra like ekranını sürekli yenileyeceğim arkadaşlar. Saatlerce. Yorumları yenileyeceğim. Yorumları kalpleyeceğim. Bütün hepsini yapacağım bunların ama şimdi arkadaşlar böyle bir hesaptayız. Tamam mı? Bu hesap sıfırdan hepsi hesabımız ve hesabımızdaki coins'e bakar mısın? İnanılmaz bir haberim var size. Dün inanılmaz bir şey yaşadım. doksan yedi buçuk milyon coins var. Görüyorsunuz. Hesapta doksan yedi buçuk milyon coins var. Ve arkadaşlar doksan yedi buçuk milyon olan hesaba. Dün burada aktiviteler kısmı var ya. Aktiviteler kısmımızda da biliyorsunuz burada günlük ödüller var. Buradaki günlük ödüllerde dört Eylül ödülü. Bu dört Eylül ödülü. Ben dün bunu ekran kayıtlı açtım. Standart paket günlük giriş ödülü. Bedava paket bile değil. Yani günlük giriş ücretsiz bile değil. Zaten günlük giriş paketi. Ücretsiz paketten bile ücretsiz. Bedavadan bile bedava bir paket arkadaşlar. Bu paket. Bakın ne çıktı paketten. İzliyoruz arkadaşlar. İzliyoruz. Beraber ekran kaydımızı izliyoruz. Bu ekran kaydı dünden bir anda böyle yola gitti. Dedim ne oluyor? İngiltere'ye gitti mi? O dedi tamam dedi falan dedi. Sonra bir anda ikon dedi. Dedim ne oluyor falan dedim derken bir anda arkadaşlar paketten çıkana bakın. Hem de satılabilir. Hem de standart paket. Bir buçuk milyar coins. İnanılmaz. Bunun için bir video like'larla başlayalım mı? Herkes bu videoya bir like'larını yardırsın, bir bombardımanlarını yapsın. Gerçekten inanılmaz bir an. Yani böyle bir güzellik yok. Bu videoda daha da çok şanslı anlar yaşamak istiyoruz tabii ki. yedişer bin cevher açacağım bütün hesaplarda ve sonunda aylarca beklenen uzatmalar paketini açacağız ama arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Fiyatı inanılmaz. Şu an daha da yükselmiş bu arada. bir milyar yedi yüz otuz binden gidiyor. Allah'ım şansıma bak. Gerçekten bir gün beklesem satmasam ölür müyüm ya? Ama bir günde bu adamın değeri niye bu kadar yükseldi ben anlamıyorum ki. Adam bir milyar yedi yüz milyon olmuş. Ben bir buçuğa sattım, bir beş yüze sattım ve bana bir üç yüz kırk bir geldi. bir buçuk milyarım var ama bir yedi yüze satıp bir, şu an bir beş yüz, bir altı yüzün üstünde falan, bir altı yüz falan coins'im olabilirdi ya. bir altı yüz civarı bir coins'im olabilirdi. Olsun ama arkadaşlar. Yani yüz milyon zarar ettim. Yine de bir buçuk milyar. Ama bir günde bu kadar değeri durup dururken niye arttı? Etkinlik zaten gideri çok oldu falan derken abi yapacak bir şey yok. Böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz paketlerimizi açmaya. Hızlı bir şekilde çok bekledik. Uzatmalar paketleri için çok heyecanlıyım.
İnanılmaz sayıda paket açacağız. üç bin cevherlik bir paket geliyor. Bugün oyuncular falan yenilendi. Gerçekten felaket şeylerimiz var. Günlük desteciye paketi geliyor şu anda. Heyecan dorukta, bonus takas edilemeyen oyuncu paketi geliyor. Haydi bakalım abi, bize biraz oyuncu lazım, puan lazım. Coins'imizi aldık. İspanya. Santrafor. Celta Vigo ne hocam ya? Celta Vigo nedir? Abi like'ları attık mı? Oo yüz sekiz olur. yüz sekizi cebe atarız abi. Puandır. yüz sekiz puandır. Zaten yüz altı olmadığı sürece buradan güzel puanlar topluyoruz abi. O yüzden fena değil. Cevherleri birazcık tutacağım. İleride böyle bir bomba cevher paket açılımları falan da yaparız. Bugünlük teklif niye dört bin cevher şey yüz iki ya? Günlük teklif yüz iki mi yüz on bir mi? Düşükmüş ha bayağı. Neyse açalım. Ben bunu daha fark etmemişim. dört bin cevherlik paket Gareth Bale çıkarsa buradan da arkadaşlar biz artık videoyu kapatıp gidelim yani. Böyle bir şey var mı? Yol yok, yol yok. Olsun, standarttan çıktı. Oha yüz beş fena değil. Vallahi fena değil. Tots, Ivan Toney geldi. Güzel. on dört bin cevher elimizde. Dursun, dursun. Uzatmalara gireceğiz çünkü. Uzatmalar paketleri beni çok heyecanlandırıyor. Beni çıldırtmak üzere yani uzatmalar paketleri gerçekten beni inanılmaz derecede heyecanlandıran paketler. Videonun başında zaten bir buçuk milyarımızı cebe attık. Kadro kurma videoları falan için çok güzel olacak. Şimdi önce ücretsiz paketimi açıyorum. Ücretsiz paketi bir sakince açıyorum abi. Ne geliyor? Güzel. Darwin Nunez. Bir dakika, şu anda şu ana kadar videoya like atmayanlar. Televizyondan izleyenler üşendi değil mi? Videoyu televizyondan açanlar üşendi. Ama like atılıyor televizyondan da. Hesap varsa açıl, atılıyor abi. O yüzden muhtemelen hesap da vardır. Kumanda yan koltukta mı? Üşenmiyorsun kardeşim. Agacım, ablacım fark etmez abi. Üşenmiyorsun. Gidiyorsun yan koltuktan alıyorsun kumandayı. Ekrana tıklıyorsun beş saniye. Telefondan izliyorsan zaten ekrana tablet de olabilir. Ekrana tıklayıp şuraya basmak bir saniye bile sürmüyor. Hızlıca dene. Bir saniye sürerse iki saniye sürmeyecek. Tık tık. Dene. Sürerse ben de bir şey bilmiyorum diyeceğim sana. Tele televizyondan bir beş saniye alır. Televizyondan bir beş saniye alabilir like atmak. yüz iki gen güzel alırım abi. Cebe atarız. Sıkıntı yok. Ee, ama atın. At, herkes atsın bu videoyu. Çünkü bir buçuk milyarlık adam çıktı zaten. Bu video like hak ediyor. Ve paketler de like hak ediyor. Ben daha bir şeyler çıkartacağım abi. Daha, daha durmak yok. Daha çıkacak. Daha bir şeyler çıkacak abi. Özledik paket açmayı. Gerçekten geri döndük. Bugün tam bir geri dönüş olacak. Tam bomba bir geri dönüş olacak abi. Parçaları da toplayabildiğim kadar topluyorum. Ve abi beş bin puanlık paketimi açıyorum. Aylarca bekledik bu uzatmalar paketlerini. Hadi abi. Gözüm kapalı uzatmalar paketi yine açılıyor. otuz puan. Abi hoş değil sanki. yüz beş hiç olmaz. on hiç olmaz. yüz yedi. Abi değerli midir acaba ya? yüz yedi para eder mi? otuz puan mı yüz yedi mi? otuz puan mı yüz yedi mi? Abi yüz yediyi aldım ya. Satılabilir. Vallahi aldım. Bilmiyorum. Mantıklı mı bilmiyorum. otuz puan da çok yüksek değil ki. yüz yedi aldım. Mantıklı mıydı bilmiyorum ya. Satılabilir en yüksek yüz yedi mi var? Ona da bir bakmam lazım. otuz puanı bu sefer alırız belki. Ama almamız gerekmese daha güzel olurdu tabii ki. Tabii ki daha güzel olurdu arkadaşlar. Şimdi hani yalan yok. yüz, yüz yedi zaten satılabilir en yüksek yüz yedi çıkıyor abi. O yüzden yüz yediyi de almak mantıklı. Hadi biraz daha yükselelim ya. Hadi oğlum benim. altmış puan işte bu. Oy, yüz puan mı? Çok iyi lan. <laughs> yüz puan çıktı. yüz puanın şansı kaç? Bir dakika abi, ne güzel oldu gidiyor. yüzde iki.
Bayağı iyi bu arada. Bayağı bayağı iyi. yüz puan gayet güzel. Şimdi bir de on bin puanlık paket var. yüz yedi yüz on bir abi lütfen hadi bizi bir çıldırt. Hadi abi bizi bir çıldırt. Daha bunu üç hesapta birden yapacağız. Abi inanılmaz heyecanlıyım. Çok zevk almaya başladım. Ben bunu neden aylardır yapmıyorum ama aylardır yapmadığım için de güzel birikti. Her şey güzel birikti. Bastım. Hadi abi. Hadi oğlum. Beni çıldırt lütfen. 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 Olmaz abi, yüz yedi olmaz. Zaten yüz yedi yüz on bir paketi diye bir olmaz abi. Diye bir sevmedik. Coates de olmaz. Abi istemiyorum. Bunlar olmaz. Aa, on bin puan beni çok kötü batırdı. Ya abi Coates. Bir dakika, Coates yüz sekiz gen oyuncu on bin puan etmez ki. Eder mi? beş bin eder. Yarısını mı aldık o paketten? O paketten galiba yarısını aldım abi. Ben yine de bir bakacağım. yüz puan çok güzel çıktı bu arada. yüz puan inanılmaz güzel çıktı. Daha iki hesabımız daha var. Felaket zevk alıyoruz. Zevk almaya da devam edeceğiz abi. Ben burayı bir hızlı geçeceğim. yüz kırk milyon ediyormuş lan. Bir de yüz kırk milyon daha mı aldık? İyiymiş ha. Abi beş bin puana buradan da yüz otuz beş. Oğlum çok karlı. Ben keşke etkinliği oynasaydım. Elimde hiç puan yok. Etkinlik bitene kadar puan biriktirmem lazım olabildiğince. Ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten işim çok zor. Yani böyle yüz puanlar falan çok çıkması lazım abi. Gerçekten bayağı çıkması lazım. yüz kırk yediye gidiyor, hemen sattım. Yükselmiş hali falan ne kadar ediyormuş falan fistan bakmadık hiç yani. Ama yüz yetmiş yüz otuz milyon değer yani satılır. Şimdi yüz sekizlik oyuncu on bin puan etmiyor galiba değil mi? Etmez. yüz sekizlik oyuncu kaç puan ediyor ya? beş bin ediyor galiba. beş bin de ediyorsa satalım abi. Değil mi? Aynen beş bin ediyor. Dur Coates ama. Bu lazım olmadığı için Coates. Pukki, Delaney. Aa, bunlar satılabilir ama. Coates satılamaz. Satılamazları basalım. Mesela Rajkovic'i de basabiliriz. Satılabilirleri satarız belki. O yüzden basmıyorum. Şunları basabiliriz. Bunlar şöyle beş yüz beş yüz. Bir on bin puan da bugünden almış oluruz. Güzel olur ya. Ha, alamıyoruz. Neyse dokuz bin alalım. iki bin beş yüz elli zaten var. Neyse ben ileride yine uzatmalar paket açılımı yapılabilecek bir hale getirdim hesabı yani. Güzel oyuncular bastık. Umarım sadece satılamazları basmışımdır. on bir bin beş yüz puan var. Hesapta bir buçuk milyar var. Hesapta bir buçuk milyarı da geçtik. Artık bu hesaplarda kadro kurma videoları da gelebilir abi. Bu hesap kadro kurma videoları için hazır. Güzel bir transfer için de hazır. Tam bir beş yüz yetmiş. Gayet güzel. Hemen diğer bir hesabımıza geçiyoruz. Burada da yirmi sekiz bin cevher varmış ama yine abartmayacağım. Yine aşırıya kaçmadan sakin bir şekilde üç bin, dört bin, üç bin, dört bin abi. üç bin, dört bin harcayıp devam edeceğim yoluma. Harcamayalım fazladan. Kaç, uçup kaçmaya gerek yok. Zaten bir şey olacağı da olmuyor genelde. yüz altı yüz on bir paketi. Hadi oğlum. Marquez, Dunga. Dunga istemem. Ama çıldırırım. Yani tabii yüz on bir çıkacak abi. Dunga istemem ne demek? İsterim tabii ki de Marquez'i daha çok isterim. Niye hep defansif oyuncular yüz on bir onu da anlayamadım ama ne geliyor acaba ya? Avusturya mı hocam? Çok düşmeyelim lütfen. Werder Bremen'deki Avusturyalı stoper maksimum ne olabilir? Friedel ne yaptın bize? Zaten puanımız yok. yüz altı nedir ya? Zaten biriktiremedim hiçbir şey. Biraz bir şeyler versene bize. dört bin cevheri de her zaman deneyeceğiz abi. dört bin cevheri bundan sonra her paket açılımında deneyeceğiz. Cevherleri çok fazla yemeden ilerliyoruz zaten. Sakin ve güzel tatlı bir şekilde ilerliyoruz. Yola gider miyiz acaba? Abi bir şu günlük teklif yola gitmiyor ya.
Gitmiyor, hep çıkabilecek en kötüleri çıktı bu hesapta. Bir dakika, like'lar düştü galiba. Şu ana kadar izleyen herkes video sarıyorsa bak sarıyordur. Güzel şeyler yaşadık. Şanslı olaylar yaşadık. Videonun sardığını tahmin ediyorum. Sarmıyorsa bir şey demiyorum ama eğlenceliyse, devamını merak ediyorsan, geçmişte biraz keyif aldıysan, birazcık böyle bir mutluluk hormonları oynadıysa yani bir like'ını alırım. Çünkü alayım abi, alayım, lazım lazım, çok lazım like'lar. otuz bin puan var hesapta, bu şaka mı abi, ne oluyoruz? Bir dakika. Önce ücretsiz. Önce ücretsiz paket geliyor. Haydi bakalım. Abi paketler çok güzel. elli puan alırız. Alayım bedava elli puan abi. Bedava elli puanımı aldım, cebime attım. Şimdi şu günlük seçimleri bir açıyoruz. Buradan zaten vereceği bir şey beklemiyorum ama bir açalım. yüz, yüzler belki işimize yarar. Kaç yarıyordu ya? yüz üç mü yarıyordu? yüz dört bin puan ediyor galiba. yüz üç de beş yüz puan ediyor. yüz iki de beş yüz puan ediyor mu ya? Onları bir ezberimde tutayım, aklımda tutayım. Artık döndük oyuna. Artık döndük oyuna, bu kadar bilgisiz olamayız arkadaşlar. Bu kadar bilgisizlik bizi yani bizi aşar, olmaz bizim için böyle bir durum. yüz dört. Akar bu arada, iki yüz elli cevhere tertemiz bin puan abi. bin, bin puan tertemiz. Hadi bakalım. beş bin puan. Hadi bak, bizi yüz puana kadar yükselttin. Bizi heyecanlandırıyorsun. Bizi bir çıldırt lütfen. Bizi çıldırtma zamanı. Hadi oğlum benim. yirmi olmaz. yüz beş olmaz. Abi bunlar olmaz. Ama yirmi puan alacağım. yüz beş iken zaten otuz milyon falan verir. Bilmiyorum mantıklı mıydı ama yüz beşi almadım. yirmi puan aldım. on puan hiç olmaz. yüz beş hiç... kırk en azından kırk. En azından kırk ama hocam hoşuma gitmemeye başladım. Bak birazcık bir toparla kendini artık. Rica ediyorum bak. Tarihi bir uzatmalar paket açılımındayız şu anda. Tarihi diyorum ya. Tarihi. Hadi abi tarihinin hakkını verelim. yirmi olmaz. yüz yedi olabilir abi. O da yüz kırk. Oy! <laughs> Hocam ben yüz, yüz puan gördüm mü alırım. Vallahi yüz yedi kaç milyon ediyormuş falan. Umurumda olmaz. Buradan çıksın abi bir şeyler çıkıyorsa. Hadi on bin puanı bastım. O her yerden yüz puan çıkardık bu arada. Gayet güzel. Hadi abi. Hadi oğlum. Olmaz. Olmaz. Molero sevmedim. Olmaz. Abi bu ne ya? Bu nedir abi? Bunlar ne? beş bin puan alıyoruz karşılığında. Böyle olmaz ki ya. Bizim bir kar etmemiz lazım. yüz on yüz on bir çıkmayacak mı o uzatmalardan? Haftalık paket bu ya. Paketi çok heyecanlıydım abi. Bu paket bizi çok kırmaya başladı arkadaşlar. Bu paket bizi çok kırmaya başladı. Brandt'ı alsam daha mı iyiydi acaba ya? yüz puan ama. Bir de bu etkinlik abi. Bu etkinliği ben ne yapacağım ki? yüz altmış kaptan parçası. Buraya da fena gelmedi. Burası beş yüz oldu bu arada. Güzel güzel. Burada burada güzel. Risk nedir hesabında niyeyse var abi. üç yüz puan ücretsiz verdi oyun. Ben onu da kaçırdım bazı hesaplarda da. Bu hesapta almışım Allah'tan. Yani bu hesapta onu almam en azından güzel oldu. Maalesef Moleiro'dan beş bin puan geldi arkadaşlar.
Maalesef yani yapacak bir şey yok. Moleiro'dan beş bin puan. Stasini falan basalım bari. Stasi bir dakika. Stasini de aynen bu etkinlik. Bunları basabiliriz. Duric'i de basabiliriz. Aynen böyle sekiz bin puan alalım. on üç binimiz olsun. Alabildiğimiz kadar puanlarımızı da topluyoruz arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı yok, problem değil ama tabii on bin puanlık paketten tabii denemiş olduk ama biraz daha bir şeyler bekliyoruz tabii. Böyle olmaz hocam. Böyle olmaz. Birazcık bir yükselmemiz, şey yapmamız lazım yani. Bir şeyler, bir güzellikler yaşamamız lazım. Hemen arkadaşlar şimdi diğer bir hesabıma gideceğim. Ve bakalım diğer hesabımda neler yaşayacağım, ona da bakacağız ama son hesaptayız. Yani son hesaba giriyoruz. Hadi oğlum benim, bak tarihi bir paket açılımı diyoruz. Hakkını verelim diyoruz artık. Rica da ediyoruz. yirmi sekiz bin cevher var bu hesapta ya. yirmi sekiz bin. Hesaplar gerçekten çok güzel durumda, tatlı durumda. O yüzden bir yükselelim artık. Hadi mağaza. Hadi oğlum benim. Şimdi üç bin artı dört bin cevher hemen açalım. Nerede abi üç bin artı dört bin? üç bin cevher gel. Gel buraya hocam. Gel bizi çıldırt hadi. Çıldırtman gerekiyor. Bak gerçekten çıldırmamız lazım. Bak hadi sınırsız abi, bitmiyor ya bu paket açılımı. Bitmiyor, anladınız mı? Bitmiyor. İki gün video, dün video gelmedi ama bugün iki günlük bir videodayız şu anda ya. Hala paket açıyorum ya, ben ne zaman başladım ya? Yarım saat oldu galiba. İngiltere. Sobek. Hocam Bournemouth deme bana. Ker herkes falan olamaz ya Smith. Abi hep en düşükler geliyor bu paketten de. Bak bu üç bin cevherlik paket yine beni delirtmeye başladı ha. Yemin ediyorum bu üç bin cevherlik paket harbiden bize kafayı tırlattıracak. Şimdi dört bin cevherlik bir paket geliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Beni artık beni artık bir yüzümü güldür ya. Hadi bir satılabilir bari. Oğlum bir kere yol izleyelim. Bir kez olsun yol izleyelim ya. otuz beş milyon. Fena değil hocam. otuz beş milyonu cebe atarız. Ama bir yol izleyelim artık. Bak ben gaza gelmiyorum. Başka paketler falan açmıyorum. Bir sakinim şu anda. Sakin kalıyorum yani. Güzelce sakin kalıyorum. Zorlanıyorum yani sakin kalmakta. Birazcık bekliyorum. Cevherleri falan tutuyorum. on beş bin cevherlik pakete falan gitmiyorum. Çünkü gitsem bile yine yola gitmeyeceğini düşünüyorum abi. Niye gitmiyor bunlar yola? Gerçekten ben anlamadım. Büyük seçim neymiş? Aa bir dakika. Ben yanlış mı yaptım lan acaba? Oğlum bir burada da bir on bin puanlık paket var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu paket daha mı iyi? Hangi? Bir dakika. Abi büyük seçim daha iyi bu arada. Bunu da açmam lazım benim. Abi yarın da buranın videosu gelecek galiba. Yarın da büyük seçim videosu gelebilir. İki gün süresi varmış. O dursun. Tamam. Hadi bakalım beş bin puanlık paket. Yarın da büyük seçim videosu gelebilir. Hazır olun arkadaşlar, geliyor. Büyük seçim sadece bu hesapta mı var? Göremedim, anlamadım ki. yirmi puan, on puan. Hocam böyle olmaz. Ee, yirmi, yirmi, yirmiye aldım ya. yüz beşlik para etmez zaten. Ama hocam böyle düşük verme bize. Hadi artık bizi çıldırt. Bizi artık çıldırt lütfen, bizi çıldırt. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. altmış gördüm. Brandt gördüm. yüz sekiz Kulerakis.
Bir işime yaramaz. Bence altmış puan abi. yüz sekiz Klorakis'in ihtimali çok düşüktür diye tahmin ediyorum ama bir işime yaramaz arkadaşlar. Gerçekten bir Brandt, Brandt. Abi çok kafam karıştı ya. Az önce Brandt yerine yüz puan aldım ama. Abi şimdi Brandt'ın değerine bakmam lazım. Diğer hesaplardan birinden bakalım. Brandt'ın değerine bakmam lazım arkadaşlar. Brandt'ın değerine bakılmalı. Kesinlikle bakılmalı. Brandt. Hadi bakalım. Brandt'ın değerine bakıyoruz. Haydi oğlum benim. Açıl artık. Rica ediyorum açılır mısın artık? Heh, seksen sekiz. altmış puan seksen sekiz. Hocam seksen sekiz beni çok kesmedi. Ben altmış puanımı aldım ya. Bilmiyorum, bu kadar kararsız bırakma. Biraz daha bir, bir tanesi bir sıyrılsın. İnanılmaz iyi olsun ya bir tanesi şurada. yüz puan işte bu. yüz elli puan. Oha ne oluyor? Lan ne oluyor lan? yüz elli puan nedir? Oha, yüz elli puanın şansı kaç? Oğlum yüzde birden bile düşük ve yüz puan. Oğlum saçmalığa bak. İnanılmaz bir şey. on bin puanlık pakette geliyor. Hadi oğlum beni çıldırt artık. Bizi çıldırtmak zorundasın. Yarın da felak. Abi Brandt olmaz. Çıldırt diyorum sana ya. Yine beş bin puan, yine beş bin puan. Hocam buradan beş bin puan almaktan bıktık artık. Sıkıldık yemin ediyorum ya. Aa, daha buradaki iki yüz elli cevherleri açmamışız. Haydi geliyor. Haydi geliyor. yüz ikiye atarım. Cebi cebe atılır abi. Bunlar bunlar tam cebe atmalık. Alırım cebime atarım kaçarım yani. Sıkıntı yok. Hemen biraz daha cebe veriyor musun bir şeyler? Hocam çok çok da cepte durmaz ama aldık neyse. Bir tane daha geliyor. yüz dört var mı? Az önce bir hesaba verdim. Bu hesaba da bir yüz dört. Zor tabii. Tabii zor. Yani yüz on yüz on bir oyuncu çıktı. yüz on çıktı aslında bu videoda yüz on var. Aktif video çekerken çıkmadı. Dünkü ekran kaydından izledik ama çıktı. Onun dışında güzel kasıldık. Güzel kasıldık ve şu paketi görmem güzel oldu. Büyük seçimi. Büyük seçimi açacağız abi. Büyük seçim gidiyormuş. Büyük seçim gitmeden açacağız. Büyük seçim bizim için güzel olacak. Büyük seçim için de bütün hesaplarda onar bin puan zaten hazır arkadaşlar. Şöyle hazır. Hemen şunu da bir alalım. Buradan çıkardığım yüz sekiz gen oyuncuyu da açacağım. Ve yarın e, yedi bin beş yüz artı üç bin artı büyük seçim paketleri açarız. Yarın da dört bin cevherlik paketi açmayız falan, böyle bir şeyler yaparız abi. Buradan yüz sekizi zaten aldık. iki yüz otuz puan da kastık. İnanılmaz iyi. Gerçekten iki yüz otuz puan falan. Güzel. Yarın da puan alacağız. Fena durumda değiliz arkadaşlar. Gerçekten iyi durumdayız. Aa, bu hesabı on bin puanı zaten almışım bugün. Daha sonra alırız o zaman. Sıkıntı yok. Hiç puan yok ama abi. üç yüz puanla falan hiç idare edemeyiz biz. Bize biraz puan lazım. Ücretsiz puanı falan ben bir hesap dışında dediğim gibi kaçırdım. Ama yine de üç yüz puan var. Yani etkinliğe şu an başladım. Yeni başladım. Ücretsiz verdiğini de kaçırdım ama yine de var biraz. Bakalım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler yaşarız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Yine video gelecek. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.